Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ben Liya.
Ben de Defne. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim ekibimiz artık video çekmek istemediğini söyledi ve artık tek ikimiz video çekeceğiz.
Evet.
Yani inanabiliyor musunuz?
Evet.
Çok sıkıcı videolar.
Evet. Çok hiç neşeli olmayacak.
Üf, arkadaşlar çok morali bozuk nedense herkesin. Hiç kimse video çekmek istemedi.
Evet.
Böyle bir bilgilendirme videosu.
Hı hı.
Görüşürüz derken şaka ekip gelsin.
Derken geldim. Gel.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir küçük bir şaka yapmak istedik size.
Evet. Arkadaşlar bu videomuz ne olacak sizce tahmin edin. üç, iki, bir, saklambaç!
İki, bir, saklambaç!
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben sayarım.
İlk kim sayacakmış? Defne saymak istiyormuş. Hadi say bakalım.
Arkadaşlar ben saymayı çok seviyorum. Ay, bunlar. Şimdi arkadaşlar göstereyim tekrar.
Bir de şans dileyin arkadaşlar.
Duracağım. Uy, arkadaşlar burada bir bebek varmış. Ama gösteremiyorum maalesef.
Hadi oyunumuza başlayalım.
Arkadaşlar ben nedense saymayı çok seviyorum. Mesela bir tane saklambaç oyunu olsun. Ben çok seviyorum saymayı.
Hadi.
İki,
Nedense. Tamam, geliyorum.
üç, iki, bir, şimdi
Şurada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk.
Salona girmek.
Önüm arkam sana saklanma. Evet. Şimdi burada birisi var mı? Burada hiç kimse yokmuş. Arkadaşlar buralarda hiç kimseler yok. Şöyle bir yerlerde bakayım. Şurada da. Burada da. Ha, evet.
Evet arkadaşlar ben ebeleyim.
İlk önce. İlk önce bulunan Liya oldu.
Ben tutabilir miyim kamerayı?
Ben tutarım ya.
Çünkü sen böyle rahat değilsin ya, bir an.
Yok, ben rahat.
Evet.
Aa, evet.
Evet Elvin de öyle.
Ben sayacağım, ben sayacağım.
İkinci evin.
Ben saymak istiyorum.
Dur dur. İlk önce şeyi de bulayım. Burada arkadaşlar çok gizli bir yerlere saklanmışlar.
Saymak istiyorum.
Tamam.
Meva en
En gizli şey ne bakayım. Burada var. Şuraları tam. Acaba arkadaşlar burada mı? Açıyorum.
Açıyoruz arkadaşlar. Bakalım içinden meva mı çıkacak yoksa boş mu?
Sürpriz. Meva. Meva. Eğer
Hadi koş koş koş. Ebeleyin.
Ebeledi.
Orası değil, orası değil.
Ben Evet, ben ebeledim.
Ebe, ebe, ebe. Ben yaptım ben.
Ben ama üçüncü benim.
Tamam. Sayıyoruz. Tamam.
Üçüncü benim.
Şimdi ben sayıyorum arkadaşlar. Ee, otuz veya kırk. kırka kadar sayayım. Evet arkadaşlar sayıyorum.
Oraya yasak, oraya yasak.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz.
Sayfasında da şey yazıyor İsa abi. Mesela diyor ki sizin diyor konsolosluğun ana sayfasında diyor ki sizin diyor aracı
Evin ne kadar hızlı çıktı arkadaşlar. İlk ebeleyen o. Bak kesin burada birisi var.
Hmm.
Arkadaşlar kapı kendi kendine açıldı. Acaba kim var?
Kimse yok. Dur, banyoda olabilir mi? Evet, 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 evet. Ben de, ben de.
Aman tanrım kaybettim. <laughs> Evet Elvin'de
Evet, kırka kadar sayıyorum. Zaten ben biliyorum.
otuz ya da kırk tamam.
Ben olsa, olsa
Tamam.
sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Geliyorum. Merhaba. Evet. Birinci kişimiz yakalandı. Acaba nerede diğer birisi?
Evet, evet. Ben ebeledim ben ben.
Liya nereye saklandı acaba?
Dur böyle göster. Arkadaşlar ben ebeledim ya.
Arkadaşlar. Ben ve son bir kişimiz. <laughs>
Evet. Arkadaşlar nedense bir anda video kapanmış. Evet ekiple beraber devam ediyoruz. Defne şu anda mutfakta galiba su içiyor. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Ee, Meva'da kaldık. Meva.
Evet, ben de sıra. Meva'yı sahnemize alalım.
Meva. Mevacığım. İstiyorsan kamerayı ben tutayım, saklandığım yere göstereyim.
Evet, olur.
Tamam. Sen öylesine say. Tamam.
Tamam. Bir, üç, dört, beş, altı, yedi,
Defne saklanıyoruz. Acaba nereye gitti? Evet Elvin arkadaşlar. Elvin nereye saklandı? Elvin burada.
Birine biliyor muyum? Evet.
Evet buraya saklanıyor.
Beni görmedi. Ha. Ebe, ben ebeledim.
Evet. Ben ebeledim.
Ama Elvin'i gördüğün için onu ebeledim. Evet arkadaşlar, Defne ile biz ebeledik.
Evet, seni görüyorum. Evet. Sonra ben sayabilirim arkadaşlar.
Ve Elvin ebelendi.
Şimdi yine İstiyorsanız ben sayabilirim arkadaşlar.
Ben, ben, ben. Arkadaşlar Defne'den.
Ben sayıyorum. İstiyorsan evini de çekeceğim.
Ama Defne sen, Elvin sen az önce saydın. Bu son turumuz olsun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Defne sen bitti. Hadi say Defne.
Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar herkes, ben arkadaşlar yani saklambaçta saymayı çok seviyorum nedense.
Ben de.
Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Bir de arkadaşlar ebe. Arkadaşlar ebelemek için yere düşen, uy, arkadaşlar kamera yere düşünce birisi kamera da düşüyor.
Arkadaşlar yere düştüm. Ee, burası açılmış.
Nerede acaba? Uy. Evet. E, Meva da ebeledi gördüğünüz gibi. Şimdi acaba kimler varmış? Kimler varmış? Varmış. Kimler varmış?
Ebe.
Aa, nereye saklandı?
Söylemem.
Arkadaşlar herkes saklandı görüyorsunuz ki.
Ebe ebe.
Herkes ebeledi. Şöyle göstereyim.
Evet.
Arkadaşlar birincimiz bu. İkinci.
Gelin arkadaşlar.
İkinci benim.
Evet arkadaşlar.
Hey, yine tur yapıyoruz.
Ee, hayır tur yapmayacağız.
Arkadaşlar. Hayır yapalım ya. Defne çok yaptı.
Yok. Ee, yok bizim şimdi e, bir işimiz çıktı.
Yok olsun ya.
Hayır bir işimiz çıktı bizim. O yüzden videoyu kapatacağız.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bir işimiz çıktığı için videoyu kapatacağız. Görüşürüz.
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 Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.